Seninle görülecek bir sürü işim var. Üstelik nefis bir gezi programı hazırladım. Yarın Kotra ile açılacağız. Hadi saçmalık istemem. Şuna sen de bir şeyler söylesene Hülya.
Ne diyeyim? Faruk Bey'de sevdiklerini yüzüstü bırakma huyu var galiba.
<laughs> Doğru söylüyor. Hadi git giy mayonu.
Ne var? Ne oldu?
Ben çocuk değilim Faruk. Beni aldatamazsın.
Anlamıyorum.
Sen anlamayabilirsin. Ama ben kadınım. Ben anlıyorum. Sen benimle sevişmiyorsun Faruk. Başka biriyle sevişiyorsun yanımda olduğun zaman. Kim olduğunu da biliyorum.
<laughs> Ne kadar hayat dolu. Bazen düşünüyorum da ona nasıl ayak uydurabileceğimi bilemiyorum. Aşk ferman dinlemiyor. Bu kadar sene gece gündüz bütün hayatımı doldurdu iş. Geriye bakıyorum da bugüne kadar hiç yaşamadığımı anlıyorum. Hülya olmasaydı gene büroda, depoda ya da başka bir işin peşinde koşacaktım. Beni hayata o bağladı. Benim yaşımda insanın delicesine aşık olması çok zor. Değil mi ahbap? Hı.
Sen bu kızı daha önceden tanıyor muydun?
Neler uyduruyorsun?
Pekala tanıyordum.
Saçmalama be.
Saçmalamıyorum. Özür dilerim ama yanılmış olmayı çok isterdim.
Faruk! Faruk şuraya bak, bak şuraya! Hülya daldı çıkmadı. Sen oradan ben buradan hadi!